Merhaba. Terapi hakkında aklında ne var bilmiyorum. Bazı akranların bu yardımı açık açık isteyebilirken bazıları bu konuda çekimser kalabilir. Bazıları ise aileleri zoruyla gelir. Terapistin amacı bireyi bir kalıba sokmak, ona nasıl davranacağını öğretmek değil. Terapistler olaylardan çok bu olayların arkasındaki duyguları ve düşünceleri merak eder. Danışanla birlikte araştırır. Terapistler ne yaşadığına değil, ne düşündüğüne ve ne hissettiğine odaklanır. Şimdiye kadar duyulmamış ya da anlaşılmamış duygu ve düşünceler bireyi kendisine yabancılaştırır. Terapinin amacı bireyi olduğu halden, olmak istediğin hale, gittiğin yola adımlarını korkmadan, kaygılanmadan, çekinmeden atabilmesini sağlamak. Ha, unutmadan, bunların tamamı terapi odasında kalacak. Kendine merhaba deme cesaretini gösterdin ya, terapin başladı bile.